Merhaba bir tanelerim. Bugünkü dersimiz matematik. Bakın bir pano hazırladım. Ama onu kapattım. Sürpriz. Sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Bakalım burada kim varmış? Biraz çekingen kendisi. Hop açtım. <gasps> Ali. Ali üzülmüşsün ama sen. Neden üzgünsün? Ali neden üzgün olabilir çocuklar? Bu arkadaşımızın adı Ali. Ama Ali üzülüyor sanki. Bir de bize bir şey gösteriyor. Bir gösteriyor. Ne diyor olabilir bize? Ne anlatmak istiyor olabilir? Ali'nin hiç arkadaşı var mı etrafında? Bir bakar mısınız? Hiç arkadaşı var mı? Hayır yok değil mi? Ali tek başına kalmış. Bir kalmış. Anladım. Ali diyor ki ben bir kaldığım için çok üzülüyorum. Hiç arkadaşım yok. Kiminle oynayacağımı bilmiyorum. Bu yüzden de çok üzülüyorum diyor Ali bize. Bir tane kalmış. Ali'nin etrafında kimse yok. Bu yüzden Ali tek başına bir kalmış kuzularım. Bir. Ben de tek başımayım biliyor musunuz? Benim de etrafımda kimse yok. Birim ben de bir. Bir kişi. Bir tane çocuk. Bir tane Ali kalmış. Bir. Bir Ali. Ay üzülme Ali'cim, sana arkadaş bulacağız. Benim öğrencilerim seninle arkadaş olurlar. Ama şimdilik evlerinde oturmaları gerekiyor. Bir kalmış Ali değil mi kuzularım? Bir. Bir tane Ali kalmış. Tek başına kalmış. Bir. Bakın Ali bize birin nasıl yazıldığını gösteriyor. Bir. Bir. Bir yazmış Ali bizim için. Teşekkür ederiz Ali. Bakın benim portakalıma. Benim sadece bir tane portakalım var. Başka portakalım yok. Etrafında başka, diğer elime de bakın. Başka portakal var mı? Yok. Hiç portakalım yok. Bu yüzden sadece bir tane portakalım var. Sadece bir parmağım kadar. Bir portakalım var. Gördünüz mü? Bir. Bir parmak kadar portakalım var. Bir tane portakal var. Bir tane Ali var. Bir tane ben varım. Sen de bir tanesin. Senden de başka yok. Değil mi? Sen de teksin. Birsin yani. Bir. Bir tane. Birsin Ali. Aa, Ali'cim üzülme. Bak portakal da bir tane kalmış ama o hiç üzülmüyor. Bakalım bir nasıl yazılmış? Ali bize birin yazılışını göstermiş aslında. Burada göstermiş, Ali bizim için bir yazmış. Ben de size göstermek istiyorum. Bakın burada elimi vurduğum yazı bir çocuklar. Bir. Bir. Bir yazıyorum ben. Bir.
Küçük bir çizgi, aşağı doğru uzun bir çizgi. İstersek de küçük bir kuyruk. Küçük eğik çizgi, uzun dik çizgi, küçük yatık bir kuyruk. Bir. Sadece bir. Bir tane, bir parmak. Gördünüz mü? Bir parmak açar mısınız benim için? Bir parmak. Bir parmak, bir parmak, bir parmak. Sadece bir parmak, bir parmak. Ali de bizim için bir parmak açmış, gördünüz mü? Çok tatlı bir arkadaştır Ali. Bugün birazcık üzgün sadece. Tek başına kaldığı için üzülmüş. Bir kalmış Ali, bir. Bakın benim bir tane kalemim var. Başka kalemim yok. Sadece bir tane kalemim var. Bir parmak kadar kalemim var. Bir. Bir, bir, bir. Bir yazmış Ali bizim için. Biz de biraz önce bir yazdık değil mi çocuklar? Sonra tekrar yazacağız sayılarımızı. Ali'cim, senin üzülmene dayanamıyoruz daha fazla. Seni gönderelim. Hoşça kal Ali. Şimdi burayı açmamı ister misiniz? Açayım mı burayı? Hadi açalım bakalım ne varmış burada. Da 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 dam. Yine Ali geldi. Ali sanıyorum artık üzülmeyi bırakmış. Yüzüne bakar mısınız? Gülüyor artık. Yani çok mutlu. Bir bakın yanında da kim var? Arkadaşı olmuş Ali'nin. Bir tane arkadaşı olmuş. Onun adı da Ayşe çocuklar. Ali ve Ayşe. Ali'nin yanına gelmiş Ayşe. Ali birdi. Ali şimdi iki olmuş. İki kişiler. İki çocuklar, gördünüz mü? Birken iki çocuk oldu. Ali tek başınaydı. Ayşe yoktu. Sonra hop Ayşe geldi. İki çocuk oldu. Her çocuk için bir parmak açmanızı istiyorum. Ali için bir parmak, Ayşe için bir parmak. Gördünüz mü? İki parmak oldu. İki. Hepsi için bir parmak açarsam iki parmak. Bunu Ali için açtım. Bunu da Ayşe için açtım. Gördünüz mü? Bir, iki. Bir, iki. İki çocuk. Bir tane çocuk vardı. Yanına bir tane daha çocuk geldi. İki çocuk oldu. İki mutlu çocuk. Çünkü artık oyun oynayabilirler. Arkadaş oldular değil mi Ali ve Ayşe? Çok güzel arkadaş olmuşlar. Bir çocuk Ali, ikinci çocuk Ayşe. Bir, iki. Bir çocuk, iki çocuk. Bir çocuk, iki çocuk. Bir çocuk, iki çocuk. Gördünüz mü? Kapatınca bir tane kalıyor. Hop açınca iki. Aa, bakın Ali bize bu kez yine ikiyi gösteriyor. Böyle yapmış. Gördünüz mü? Elini böyle yapmış. İki demek. İki gösterir misiniz bana? Hadi parmağımızı böyle yapalım. İki. Bunları kapatıyorum. Bir Ali için, bir Ayşe için parmak aç. Bir Ali için, bir Ayşe için parmak aç. İki. İki parmak.
Gördünüz mü? İki. İki nasıl yazılıyor? Nasıl yazacağız biz ikiyi? Hadi bakalım Ali ve Ayşe için iki yazalım. Bir yazmıştık. Ali üzülüyordu, tek başına kalmıştı. O zaman bir yazmıştık. Bir. Şimdi iki yazıyoruz. İki. Bir, iki. Bir, iki. İki. Bakın hafif bir yuvarlıyorum. Hop, iniyorum aşağı. Hop, yatay çizgi. Hop, yuvarladım. İniyor, iniyor, iniyor. Hop, yatay çizgi. İki. Çok kolay, siz bunu yapabilirsiniz. Ben inanıyorum size. İki. Benimle birlikte çizer misin? İki. Ve söylemeni istiyorum. Bir. Söyle. İki. Bir. İki. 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 Bırakalım bakalım. Hatırlıyor musunuz? Biraz önce bir portakalım vardı. Tek başına kalmıştı. Başka hiç arkadaşı yoktu onun da Ali gibi. Ama şimdi Ayşe gelirken yanında bir portakal daha getirmiş. İki portakal olmuşlar. Bir portakal, iki portakal, bir portakal, iki portakal. Arkadaş olmuşlar. Bir, iki, bir, iki, iki portakal. Arkadaş olmuş, oynuyormuş. İki portakal. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. İki portakalım var. Portakallar, hadi bakalım hoşça kalın. Siz de güzel güzel oynayın arkadaşlarınızla. Ali ve Ayşe'yi gördük değil mi? Arkadaş olmuşlar. İki oldular artık onlar. İki. İki tane çocuk. Bir tane çocuk. Bir tane çocuk. Bir tane çocuk. Bir tane çocuk. Hop, arkadaş olunca iki tane çocuk. Kapatalım mı artık onları? Oyun oynamak istiyorlar. Hoşça kalın Ali ve Ayşe. Hadi bay bay yapın onlara. Hoşça kalın. Onlar da gitti. Aa, şurada da sanki birileri var gibi. Hmm, burada kim varmış? Açmamı ister misiniz orayı da? Açayım mı? Evet de bakayım. Açayım mı burayı da? Evet. Hadi bakalım açalım. Açtım. Aa, kimleri görüyorum? Kimleri görüyorum? Kimler varmış burada? Ali varmış, Ayşe varmış. Aa, yeni bir arkadaş görüyorum burada. Merhaba. Benim adım Burcu. Senin adın ne?
Ahmet'miş onun adı çocuklar. Ahmet. Ali, Ayşe, daha önce bu ikisiyle tanıştık. Ve Ahmet. Ali'nin artık iki arkadaşı daha var. Bakın Ali'yi kapatınca bak buraya. Bir, iki çocuk. Bir, iki çocuk. Bir, iki çocuk. İki çocuk. Hop, Ali'yi de açtım. Üç çocuk. Üç. Bir, iki, üç. Üç tane çocuk var. Bir Ali, bir Ayşe, bir Ahmet. Üç tane çocuk. Sayalım mı birlikte? Bir. Sen de söyle. İki, üç. Üç çocuk. Artık kocaman bir arkadaş grubu olmuşlar. İstedikleri oyunu çok güzel oynayabilirler. Üç kişi olmuşlar artık. Parmakla gösterelim mi üçü? Şimdi bu neydi? Bir. Bir aç bakalım. Bir. Yanına bir parmak daha iki. Yanına bir parmak daha üç. Bir, iki, üç. Ali için bir parmak. Ayşe için bir parmak. Ahmet için bir parmak. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Üç kişi. Bir çocuk, iki çocuk, üç çocuk. Bakalım burada neler varmış. Gördünüz mü? Sanki portakallarım biraz çoğalmış gibi değil mi? Bakın üç arkadaş oldular onlar da. Bir tane ah, Ali için portakal, bir tane Ayşe için portakal, bir tane de Ahmet için portakal. Bir portakal, iki portakal, üç portakal. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir portakal hop. İkinci portakal hop. Üçüncü portakal hop. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç portakal. Gördünüz mü üçü? Üç tane arkadaş yan yana. Üç tane portakal yan yana. Portakallar, hadi bakalım koşun gidin siz oyun oynayın. Hop hop gittiler. Bak buraya. Ali, Ali hatırlıyorsun. Ali tek başınaydı. Ali tek başınaydı değil mi? Ağlıyordu, çok üzgündü. Bir kalmıştı Ali, bir tane. Sonra yanına arkadaşı Ayşe geldi. Sonra iki oldular. Bir çocukken iki çocuk oldular. Birlikte oyunlar oynamaya başladılar. İkiydi. Sonra Hop, Ahmet geldi. Üç oldular. Bir çocuktu. İki çocuk oldular. Üç çocuk oldular. Üç. Üç parmak. Üç çocuk. Bak Ahmet bize, Ali bize gösteriyor. Bir, iki, üç parmak gösteriyor. Üçün nasıl yazıldığını da gösteriyor. Hop, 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 hop. Şişman bir amca gibi yazılıyor. Üç, bakın göstereyim size. Bakın, bakın, bakın. Hop, hop, üç. Parmağımızla da çizelim. Hop, hop, üç. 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 Siz de söyler misiniz benimle? Üç. Burada üç. Buraya bakıyorum. Bunları yaptık. Bir, iki, üç. Üç çocuk. Bir, iki, üç çocuk. Üç. Hop, üç. Hop, üç. Yazar mısın sen de benimle? Parmağınla yaz bakalım. Hop, üç. Hop, üç. Üç çocuk. Ali tek başınayken bir yazdık. Ali'nin yanına bir arkadaş geldi. İki oldular. Ve Ali'nin yanına bir arkadaş daha geldi. Üç oldular. Üç çocuk oldular. Şu anda üç çocuk var değil mi bir tanelerim? Üç tane çocuk görüyoruz. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç portakal. Üç çocuğa üç portakal. Hadi bakalım. Ali, Ayşe ve Ahmet oyun oynamak için izin istiyorlar çocuklar. Gitmek istiyorlar. Sıkılmışlar biraz. Top oynamak istiyorlar. Siz de evinizde kardeşinizle, annenizle, babanızla oyunlar oynayıp ders çalışın, olur mu bir tanelerim? Hop, onlar bir gitsin.